Merhaba, Nexo TV'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda retro porselen ürünlerinin tanıtımıyla sizlerleyiz. Bu gördüğünüz porselen buat kutusu arkadaşlar. Kabloları bunun içinde saklıyoruz. Şöyle. Bu buat sıva üstüdür. Yani dışarıda durur. Bunun bir şeklini şimdi ekranlarımıza gösterelim. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi ekranımıza geliyor arkadaşlar hazır hali. Şurada gördüğünüz buat kutusu arkadaşlar. Yukarıda da demiştik zaten duvarda nasıl gözüküyor. Bu şekilde gözüküyor. Kablolarımız buradan çıkıyor ve prizimize doğru ilerliyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Kablo sabitleme ürünümüz yine burada göze çarpıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bu gördükleriniz de duydur arkadaşlar. Ampullerinizi takmak için porselen duyular. Gerçekten şöyle maddenin yani ürünün hissiyatı gerçekten çok hoş ve aşırı kaliteli bir ürün. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Siyah olanı da gösterelim. Şöyle arkadaşlar. Yani odanıza gerçekten çok hoş bir hava katacak. Şöyle. Burada gördüğünüz prizlerimiz. Şöyle anahtarlarını çıkartalım. Bunlar normalde vidalıdır. Şu anda size göstermek açısından Şöyle arkadaşlar. Normalde bunlar vidalı oluyor. Şöyle bunu çıkartıyorsunuz. Şu şekilde. Bunlar sıva altıdır arkadaşlar. Sıva altı prizlerimiz bunlar. Sıva üstümüz de mevcut. Şöyle hemen gösterelim. Şu ürünümüz. Şöyle büyük olan prizlerimiz. Şöyle. Bunlar sıva üstüdür. Şöyle ahşap bir altlığı var. Gerçekten çok hoş duruyor. Şu şekilde. Bunlar genellikle otellerde, restoranlarda, kafelerde kullanılıyor. Veya eviniz için dekorunuza uygun bu prizleri tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten o havayı bayağı kaliteli yapıyor. Hissiyatı da gerçekten çok hoş şöyle dokununca. Şöyle yakından da gösterelim. Bunlar tekli, bunlar da çiftli. Dilerseniz tekli alabilirsiniz, isterseniz çiftli bu şekilde alabilirsiniz. Burada gördüğünüz 3 renk mevcut. Beyaz, kahverengi, siyah. Şöyle gösterelim. Şu gördüğünüz duvar geçiş porselenidir arkadaşlar. Duvardan duvara kablolarımızı bir odadan diğer odaya taşımak için şöyle gösterelim. Bir odadan diğer odaya taşımak için arkadaşlar. Şöyle. Hatta biz bunu canlı canlı burada yapacağız. Tabii duvar delemeyeceğiz için kartonu deleceğiz ve size göstereceğiz nasıl yapıldığını. Burada gördüğünüz bu ürün de var arkadaşlar. Bu da porselen kablo sabitleyici. Duvardayken kabloyu sarıyoruz bunun üstüne bir tur ve kablo devam ediyor yukarı doğru. Yani kablonun düz olması için, hani dolanmasın, dümdüz gelsin diye duvarda dekor olarak bu ürünü kullanıyoruz. Şöyle gösterelim. Bu ürünü kullanıyoruz arkadaşlar. Dekor amaçlı, şöyle dekor amaçlı bunu kullanıyoruz. Porselen kablo sabitleyici. Şöyle. İsterseniz siyah, isterseniz beyaz. İstiyorsanız kahverengi. Bütün renkleri mevcuttur arkadaşlar. Mesela diyelim şu duyun da kahverengisi var. Buat'ın da beyazı yine kahverengi rengi de mevcuttur. Evet, şimdi ben burada bir göstermek istiyorum. Duvar geçiş porseleni nasıl kullanılıyor bunu bir gösterelim arkadaşlar sizlere. Bir dakika. Bunu duvar sayalım arkadaşlar. Diyelim ki bu duvar, burada bir kapı var. Şöyle hemen gösterelim.
Şimdi şurada bir kapımız var. Şöyle gösteriyorum. Şöyle bir kapımız var. Şuradan daha iyi gözüküyor sanırsam. Evet. Duvar geçiş porselenini şurada mesela diyelim kablomuz geliyor. Şuradan bakın gösterelim. Şuradan kablomuz geliyor diyelim. Prizimiz şurada. Şurada prizimiz var. Kablo şuradan geliyor. Bunun içinden şöyle kablo geliyor. Bunun içinden giriyor. Şöyle gösterelim. Kablo geliyor buradan. Şöyle içine giriyor arkadaşlar. Diğer yan odaya geçiyor. Gösterelim hemen, delelim şurayı. Şöyle deliyorum şu anda. Biraz makasla genişletelim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar duvara bu şekilde monte ediyorsunuz. Şöyle yakından gösterelim. Kablomuz şuradan geliyor. Duvar geçiş porseleninin içinden geçip yan odaya şuradan geçiyor ve buradan aşağı doğru prize veya buat kutusuna geliyor veya duyularımıza gelebilir. Odayı aydınlatmak için. Yani kablomuz şuradan gelir. Şöyle gösterelim. Kablo şuradan gelir arkadaşlar. Duvar geçiş porselenin içinden geçip yan odaya geçip arka odadan, daha doğrusu arka odadan gelip bu yukarıdan tavandan duya gelir ve ampulümüzü yakar. Bu şimdi siyah olduğu için siyahla gösterelim. Şöyle diyelim şu duvardır. Bu da tavana asılı şöyle. Yan odadan geldi kablo. Duvar geçiş porseleninden geçip duyumuza kabloyu taşımakla görevli bu ürün. Ortam için gerçekten çok ideal arkadaşlar. Odanıza, kafenize, restoranınıza gerçekten çok hoş bir hava katacak bu ürünler. Dediğim gibi kalitesi de gerçekten gayet başarılı. Yani hissiyatından zaten belli. Şu şekilde zaten yakından da gösterelim. Şöyle ışığımız da vuruyor. Şöyle. Siyahını göstersek daha iyi göstereceğimi zannediyorum. Şöyle.
Gördüğünüz gibi yansımaya bakar mısınız arkadaşlar? Yani zaten elde tutuşundan belli. Yani şöyle elime alınca yani bir ha tamam yani bu kaliteli bir ürün diyorum yani. Onu hissiyatı veriyor size arkadaşlar. Gerçekten çok başarılı bir ürün. Herkese tavsiye ederim. Porselen kablo sabitleyicimizi bir de duvarda gösterelim sizlere. Duvarda nasıl yapılmış, kablo nasıl bağlanmış bunu gösterelim ve videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi duvar kablo sabitleyici. Şöyle yandan yakından gösterelim. Şu şekilde arkadaşlar. Kablomuzu bağlamak için, sabitlemek için kullanılan ürün. Gerçekten güzel ve hoş bir hava katıyor. Burada da siyah ürünümüz var. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Nexo.com.tr web sitemizi ziyaret edip bu ve bu tarz ürünleri inceleyebilirsiniz. Arzu ederseniz Perpa'daki showroom'umuza gelip bizi ziyaret edebilirsiniz. İyi günler.